Ulan mid oynamak için girdiğim oyunda şu anda sup oynuyorum ya. Ananı avradını bip bip AFK'mız var. Gelmez sandım, şu an bağlandı. Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. <laughs> Beyler yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Sup'ta Pyke Baba oynuyoruz. Yanımızda ADC olarak Jinx var. Karşı ADC Hasaki 950K. Yanında Lux kardeşi var. Şimdi sizlere şöyle bir oyunu özetleyecek olursak Bronzel'de olduğumuz için. Oğlum bizim midde Ahri var. Karşıda Neeko. Yukarıda soloda Garen vs Tahm Kench oynanıyor beyler. Hop yat aşağı oğlum. Yat aşağı oğlum. Sıra sende mi bebeğim? Bu beni kesecek. Ananın. Bizim takımın killdeki sup olarak bende kaldı. Büyük ihtimalle bu Jinx hiçbir kill alamayacak. Bütün killleri ben alacağım abi. Biz bu bot lane'i her türlü ezeceğiz zaten. Orası kesin. Abi niye bu kadar kaçıyoruz ya? Sen ADC. Oğlum karşının ADC'si yok. Salak mısın sen kardeşim ya? Bizim bütün maçlarda bot lane'ler fitliyor beyler. Sebebini şu an anlamaya başladım. Oha lan. Kaç vurdu lan bu? Ya senin ananı. Beyler Lux Morgana'dan daha mı fazla şey yapmaya başladı, ben anlamadım ya. Vallahi var ya sup farkı yazacaklar biraz sonra bunun bokuna ya. Bizim Jinx var ya harbi çok kötü, biliyorsunuz mu? Bak bak, Allah'tan Yasuo kolu yok. Herifler gidiyor kardeş. Ya bir şey yap ya Jinx. Ya beyler adam 10 can. 10 can Yasuo'yu alamayan Jinx var takımda ya. Ya bu sup olmak gerginlik hani değildi. Hani suplar mutlu huzurlu insanlar olurdu. 800K vakası diyor. Ananı sikeyim bu mal ya. Ben gidiyorum malın oğlu ya. Bize de para yok ki, nereye gideceğiz ki? Az daha takılak bari. Ya sana ne kardeşime, gitmek istemiyorum ya. Bu Yasuo beyler daha yeni şey dedim ya. Biz buna şunu yaparız bunu yaparız, bu bizi siker amına. Sur ver. Sur ver. Sur ver. Sur ver. Çıkmak istiyorum ben bu oyundan ya. Supluğun Allah belasını versin. Kim lan bu oyunda supluğu çıkartan? Abi düşünebiliyor musunuz? Siz supsunuz ve oyunun bütün kaderi yanınızdaki adamın elinde. Allah'ım ya Rabbim. Sikerim 600 altını sana mı vereceğim Warwick? O kadar parayı bulmuşum amına koyayım. Beyler supsanız kime suç atacağınız ya ormancıya ya da ADC'ye. Ben kendi gardımı almam lazım yani. 2 kill aldım ki ben şimdi diyeceğim ki bu şu gerizekalı ADC'ye bakar mısınız diyeceğim. 0-3 diyeceğim. Ya bahane hazır amına koyayım. Ah Yasuo Hasaki 950K geldi. Girse ikimiz de keser ha.
Ananın amıymış ya. Haha bebeğim. Ananı sikeyim, onu da ölürsem e-sporculuğum ortaya çıkacaktı. Jinx senle her şey çok zor amına koyayım. Beyler Ergol'dan fitlemeye başladık. Bronzelo. O da öldü. Garen şimdi o da ölecek. Bitkinlik atıyor. Ben de öleceğim. Tam keç hile misin falan yazıyor. <laughs> Ormancımız yok. Mid lane fitliyor. ADC yok. Takımda 6 kill var. 3'ü sup olarak bende. Harika E'ler, Q'lar. Hareketleri görüyorsunuz. Ultiler. Ultiyi de gördünüz Jinx'in. W tutmadı. EQ hiçbir şey yok. Lux'ın ultisi değmedi. Öyle bir elo'da oynuyoruz ki amına koyayım. Hiç kimsenin hiçbir şeyi tutmuyor. Beyler dakika 15'e gelir gelmez FF başlattık takımda. İyi lan bizimkiler. Beyler cana bak, ananı avradını. Orospu çocuğu sıçra Q atıyor Lux. Bak videolarda küfür etmeyeyim diyorum ama gerçekten biraz daha böyle devam ederse ana bacı koymayacağım bak videoda. Pike'ı niye aldım ben? Yanımdaki ADC mal çıkarsa maçı kurtarabilmek zeka. Yine zekayı konuşturmuşum. Abi Jinx şey çok vuruyor ha. Ya bir kere de tuttur şu soktuğum ultiyi ya. Bu kim? Tam keş geliyor. Ananı sikeyim. Abi sen niye bu kadar agresifsin? Bir şey mi dedik amına koyayım? Kurbağalar yaşamasın mı dedik? Yaşasın götü büyük kurbağalar. Ananı sikeyim, bu da geliyor buradan. Hadi gel. Hadi gel. Bilgisayar dondu, adam bir vurduydu amına koyayım. Hop al paket al burayı. Bunu paket al. Nasıl oynattım belli değil. Lan minyon orospu çocuğu. Ben şu çizmeyi bir çıkayım hele, ben kaçamıyorum yoksa. Rakip ezip geçiyor. Yine klasik duyduğumuz bir kelime. Bizim Garen'de sıçra da yok ya. <laughs> Amına koydum. Kaçtı kaçtı kaçamadı. Artık minyon salma yok, sokuk. Adam hiçbir şey yapmadı. Kılıcına dövüyor beni ya. Buna soktuğum Jackie Chan gibi sopa kullanıyor, kılıç kullanıyor. Takım yok gidip duruyor şu Garen'de. Sokacağım takımına da sana da amına çaktım. Takım yokmuş. Almış takım tam keşi karşısına. Onu kesmiş, takım yok diyor. Sokarım takımınıza. Adam şunu kesemiyor hala. Sıçra atıp şey yapıyorlar. Tamam o öldü inşallah. Ölecek yani. Çalsam çalarım da işte.
Sikerim. Sikerim. Yeter artık lan, şu oyuna bir el koyma zamanı geldi ha beyler. Artık erkekliğimizi konuşturalım he. <laughs> Yasuo ne oldu lan gerizekalı? Beyler ben çıkıyorum artık. Hadi görüşürük. Ananı s**eyim. Soktuğumun kurtları peşimi bırakın. Beyler 2K para var. 50 lira daha birikince kardeşiniz şeyi çekiyor. Adını siz söyleyin. Yoğumu. Yoğumu neydi lan? Yoğumu. Geliyorum oraya. Şu anda bir balık intikal ediyor olay yerine. O bu çocuğu arada yine yanan biz olduk amına koyayım ya, ona yanarım. Beyler takım skorlarını hatırlıyorsanız şu yukarıda bir 3 kill benim vardı, 6 kill vardı toplam. Nasıl döndürdük ama maçı bir anda? Çünkü zeka. Yine zekayı konuşturduğum bir maç sizlerle beraber. Eğer bizim Jinx'in yaşı 11 değilse beni sikin. Adam kocaman X gözüküyor orada. Onu tutturamadım da. <laughs> O beni öldürdü. Yani olabilir. Eğer Yasuo onu kessin, beni burada sikin. <laughs> Saçma sapan oyuna hoş geldiniz. Ya var ya, lol lol ne kadar keyifli ya. Sur ver. Sur ver. Sur ver. Çıkmak istiyorum ben bu oyundan ya. Otobüs falan da var oyunda. Daha ne istiyorsunuz amına koyayım bak. Ben buraya da kaç dakikada alırım? Ya da alırken ölür müyüm? Beyler red almasam daha karlıydım büyük ihtimalle. Eskiden bir canım falan vardı. Beyler ya hepiniz dağılın ya da hepiniz mide gelin bak. Ayrı ayrı ben sevmem öyle işler ha. Bekle. Oğlum ne yapıyorsun lan? Deli misin amına? Gene de kesiyor ya, ben de ona hayret ediyorum ya. Bu beni kesmeden geri gitti. İyi bir insan herhalde. Geldim. Öp onu. Nasıl oynuyorum Ahri ile ya? Çok sikişken oynuyorum. Helal bana lan değil mi Ahri? Helal Garen, sen çevirdin oyunumu. Ya tamam Garen'in biraz yardım oldu ama biz ne yarrağım yok burada. Midi ben kastırdım. Mal ADC'yi ben oynuyorum onunla beraber. Pyke oynadı yazdı bak Ahri. Lan şahit bu oyunu benim iyi oynadığımı bilen bir Ahri var, bir de benim izleyicilerim var lan. Lan oraya hepiniz iyi ki varsınız lan beyler. Adamsınız lan. Bir de şu malla uğraşıyor. 1'e 9 ADC mi olur amına? Şimdi beyler ölümün dansını da çektim mi ben zalımın çocuğu oluyorum otomatikman zaten. Hani beyler köpek sizi kovalasa istese tutar ya hani böyle kovaladığında. Ama tutmak istemez yani. Pyke öyle.
İsterse sizi tutabilir. İsterse sizinle oynayabilir. Amanıza kor ama yapmıyor bazen. Bu adamın dipliğidir işte. Ya ben şu beyinle 15 dakika geçirdim yan yana. Ben bu beyinle uğraştım ya. Kimse base'den çıkmasın, ben şimdi oyunu bitirmeye geliyorum. Adam hayvan gibi AP vuruyor. Gidip şunu çıkmıyoruz. Büyü direnci ayakkabısı çıkmıyor. Sonra niye tek yiyorum? Oğlum bir de beyler şu adamla taşak geçtiniz lan oyun başı. Çizme aman ayakkabı sıçra hiçbir şey yok. Malın oğlu nasıl oynayacak diye. Adam bir şeyler biliyormuş lan. Geliyorum. Geliyorum. Adama korku veriyorum koyayım. Şimdi beyler onun hiç ummadığı yerden gideceğim. Şuradan geliyorum. Vurayım mı lan? Vurayım mı lan? GG. Son killimizi de alarak maçı bitiriyoruz. Oyunun başı geri gerçekten beni delirtti ama oyunun sonrasında muazzam keyif aldım ve iyi oynadığımı düşünüyorum beyler. Umarım izlerken keyif almış, eğlenmişsinizdir siz de. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. LoL videolarını kaçırmayın ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürük. Oyun beni bronz 2'ye yerleştirdi amına.